Nameli her türlü sesi müzik olarak değerlendirenler olduğu gibi, müziği bir dil ve o dilin kendi ahengi içerisinde icrasıdır şeklinde tanımlayanlar da mevcut. Böylelikle eğer geniş anlamda müziği alanların fetvalarına bakacak olursak, her türlü nameli söz, her türlü e, insan zihninde bir depreşime yol açan ifade musik olarak, müzik olarak değerlendirildiğini görürüz. Ama müziği teknik olarak ifade edenlerin kategorisinden baktığımız zaman müzik birçok sanat dalında olduğu gibi sesin bir sanat faaliyeti için icra edilmesidir. Bu yönüyle müzikle ilgili hükmü verirken alimlerimiz müziğin bir tanımından yola çıkmışlar. Müziğin tanımını da çevresel faktörlerle zaman zaman desteklemişler. Ve bazen de çevresel faktörler, yani müziğin icra edildiği ortam, müziği icra edenler, bu icra ile beraber bulunan hadiseler müziğe dair verilen yargıda belirleyici olmuş. Mesela şarap meclislerinde musikinin icra ediliyor olması, bir oyun eğlence tarzında musikinin icra ediliyor olması, kadın erkek karışık bir mahiyette icra ediliyor olması ve benzeri çevre faktörlerini değerlendirerek musiki hakkında hükümde bulunmuşlar. Bu yönüyle e, musiki ile ilgili İslam alimlerinin çok ağır ifadeler kullandıklarını görebiliyoruz. Bu noktada Allahu alem orta yolu bulan İmam Gazali Hazretleri olmuştur. İslam'ın delili, kanıtı anlamına gelen Hüccetül İslam lakabıyla hatırladığımız, bildiğimiz Ebu Muhammed el-Gazali Hazretleri, Ebu Hamid Muhammed el-Gazali Hazretleri İhya'u Ulumiddin adlı eserinde musiki konusunu detaylı bir şekilde ele almış ve buradan hareketle musikinin icra edilmesinin ve dinlenmesinin bir takım şartlar muvacehesinde caiz olabileceğini söylemiş. Mesela bu şartları zikrederken musikinin insanları Allah yolundan alıkoymaması, yani dinden soğutucu, Allah'tan uzaklaştırıcı, insanların dini duygularını e, frenleyici bir mahiyette değil, aksine Allah'a yakınlaştırıcı, onun dini duygularını coşturucu bir mahiyette olmasını şart koşmuş. Bununla beraber dini sorumluluk ve görevlerin ihmale gitmemesi. Yani sabahtan akşama kadar müzik dinliyor, ilahi dinliyor ama namaz yok, niyaz yok. Dolayısıyla böylelikle bir şey yaptığını zannediyor. Böyle bir tarzda olmayacak. Efendim, e, haram sözler içermeyecek. İftira, gıybet, nemime gibi ahlaken yasak olan, dinen yasaklanmış olan şeyler ihtiva etmeyecek. Efendim, kadın sesi erkeklere, kışkırtıcı bir erkek sesi kadınlara yönelik olarak icra ediliyor olmayacak. Çünkü ses insanın ötekini, diğerini etkilediği en önemli enstrümanların başında geliyor. Bir defasında telefonda bir zatın e, sesiyle e, irkildim Basri Bey. Yani adeta beni büyüledi o ses. Davudi bir ses. Yani kalk dese kalkacağım, otur dese oturacağım. Öyle bir ses. Seste hakikaten böyle bir e, ilahi sır gizli. Onun için Cenab-ı Allah İsa Aleyhisselam'a kelimetullah diyor. Allah'ın sözü. Yani bu sözde e, önemli bir sırrı ilahi gizli. Eğer bu hayırda kullanılırsa o zaman büyük bir hayır hizmeti ifa ediliyor. İnsanlar iyiliğe, güzele, hayra teşvik edilmiş oluyor. Ama eğer kötülük için kullanılırsa, şer için kullanılırsa o zaman da çok ciddi, tehlikeli bir kapı aralanmış oluyor. İmam Gazali Hazretleri bu ve buna benzer bir takım şartları ileri sürerek, yani temelinde Allah'tan uzaklaştırmayan, Allah'ın emirlerine mani olmayan, insanı İslam'ı, dini yaşamaktan alıkoymayan, mahzurlu şeyler, yasak olan bir takım hususlar taşımayan musikinin dinlenebileceğini söylemektedir. Ki bunlar bugün için ilahiler, marşlar, hayra teşvik edici olan kasideler, güzel sözler olarak karşımıza çıkıyor. Ama bugün popüler kültürün dinlediği müziğe baktığımız zaman bir defa kadın unsurunun tamamen serbest bir şekilde kullanıldığı, kadının bir değer olmaktan çıkartılıp adeta bir meta, bir nesne haline indirgendiği, aşağılandığı bir yapıyla karşı karşıyayız. Tamamen burada insanların nefsani arzularına, şehevi duygularına hitabın olduğunu görüyoruz. İşte bir defa kılık kıyafetten tutun da sese, edaya varıncaya kadar, performansa varıncaya kadar birçok unsuruyla dinimizin yasakladığı şeylerin icra edildiğini görüyoruz. Binaenaleyh bir Müslümanın bundan uzak durması gerekiyor. Bir diğer önemli husus da bir şeyin neyin yerine ikame edildiğidir. Dolayısıyla Cenab-ı Allah Müslümanlara bir takım yasaklar koyduğunda, insanlığa din olarak getirilen, gönderilen İslam dini bir takım haramları vaz ettiğinde, bunun karşılığında mutlak surette çok alternatifli helallerin var olduğunu görüyoruz. Yani içecekler içerisinde Cenab-ı Allah şarabı haram kılmış. Sarhoş edici olan içecekleri haram kılmış. Ama bunun karşısında yüzlerce, binlerce içilmesi helal olan içecek var. Efendim, eti yenmeyen hayvanlar bir elin parmakları kadardır. Bunun haricinde eti yenmesi caiz olan bir sürü hayvan söz konusu. Burada da insan fıtratı güzel sesi dinlemeye, güzel ahengi, nameyi dinlemeye meftur olarak fıtraten bu duygu kendisinde bulunacak şekilde yaratılmıştır. Binaenaleyh güzel sesi, nameli ifadeyi insanlara yasaklamak mümkün değildir. Ama Cenab-ı Allah, Allah'tan daha güzel ifadesi, sözü olan kim vardır buyuruyor. Bu ayeti kerime ile anlaşılıyor ki En güzel söz Allah'ın sözüdür. En güzel kelam Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'dir. Müslüman bir kimse Kur'an-ı Kerim dinlemeyi, Kur'an-ı Kerim okumayı bir virt haline getirmeli, bir alışkanlık haline sokmalıdır. Eğer Kur'an-ı Kerim okumuyorsa bir Müslüman, Kur'an-ı Kerim dinlemiyorsa o zaman başka alternatif şeyleri okuma ve dinleme ihtiyacı söz konusu olacaktır. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman onun hayatının ağırlıklı olarak Kur'an okumak ve Kur'an dinlemekle geçtiğini görüyoruz. Elbette bir takım münasebetlerde musikiyi çağrıştıran, ahenkli, nameli şiirlerin okunduğu, marşların çalındığı vaki olmuştur. Ancak bunları bir delil olarak ortaya atıp sanki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının tamamında bu varmış gibi göstermek doğru bir şey olmaz, yanlıştır. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siretini, hayatını araştırdığımızda, okuduğumuzda bir iki tane böyle hadisenin olduğunu görüyoruz. Bunlar da demek ki zaman zaman efendim düğündü, bir törendi vesaireydi. Buralarda bu tür az önce ifade ettiğimiz şekilde dinen yasaklanmış olan şeylerin içeriğinde bulunmadığı musikinin icrası mümkündür. Olabilir. Bunlar dinlenebilirler. İlahiler, kasideler, güzel ezgiler, insanlığı hayra teşvik eden, Allah'a yakınlaştıran, kardeşliği vurgulayan nameler, ezgiler, müzikler yapılabilir ve dinlenebilir. Ama Müslümanın hayatı müzik dinlemekle geçirilemeyecek kadar kıymetli vakit dilimlerinden oluşur. Bu vakit dilimlerini mutlak surette en hayırlı olana, en güzel olana, en tatlı olana sarf edilmelidir. O da وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ حَد۪يثًا, Allah'tan daha güzel sözü olan kim vardır? Sözlerin en güzeli dinlenilmesi gereken hitabın, sesin en güzeli Allah kelamındadır. Nefsimizi, kalbimizi o kelam-ı ilahiyi, Kur'an-ı Kerim'i dinlemeye ve ondan zevk almaya alıştırmamız gerekiyor. Eğer burada bir eksiğimiz, gediğimiz, kusurumuz, noksanımız olursa o zaman bu duygular başka yerlerde tatmin olmaya, çalışıyorlar. Belki bu meyanda güzel tilaveti olan, güzel kıraatı olan hafız efendilerimizi zaman zaman arayıp bulmamız, onların kıraat yaptığı camilere gitmemiz, çoluğumuzu çocuğumuzu götürmemiz ve onların Kur'an tilavetinden, Kur'an kıraatinden, Kur'an dinlemekten zevk almalarını temin etmemiz gerekiyor. Bu girizgahtan sonra herhalde pop müziğiyle ilgili söylenmesi gereken şeyleri söylemeye başlayabiliriz. Öncelikle Batı'da, Amerika'da çıkmış olan hızlı İK usulüne dayanan, kelimelerin süratli bir şekilde telaffuz edildiği, belli bir ritmin gözetildiği ve böylelikle icra edildiği bir müzik türü olan popüler müzik, ki pop müziği onun kısaltılması, yine aynı şekilde e, şartları taşıyorsa bunu icra etmek mümkün. Ama burada da kullanılan enstrümanların bizzat kendisinin öne çıktığı, sesin kaybolduğu müzik türlerinden de uzak durmak lazım geldiğini ifade etmek isterim. Çünkü bizim beynimiz bir sistem dahilinde hareket etmektedir. Yüksek volümlü seslerin yoğun olarak ritmik bir şekilde beyne hücumu halinde ister istemez vücutta bir gerginleşme, bir depreşme meydana geliyor. Bunun neticesinde insan vücudunu dinlendirebilmek için bir takım mahzurlu yollara, vesilelere tevessül edebiliyor. Bu yönüyle ahengin olduğu, ruhu dinlendiren, kulağı yormayan, beyne depresif dalgalar göndermeyen müziğin tercih edilmesi gerekir. Öbür türlü vurdulu, kırdılı, saldırgan tiplerin ortaya çıktığı ve müzik yoluyla kitlelerin kontrol altına alındığını da biliyoruz. Bu da bir gerçek. Ve insanlar o esnada transa geçiyorlar, kendilerinden geçiyorlar, ne yaptıklarını bilmiyorlar ve her türlü olumsuzluk o esnada insanın maruz kalabileceği hale geliyor. Bu yönüyle bir Müslüman olarak Elbette dünyada fedakarlık etmemiz gereken şeyler vardır. Bu noktada dikkatli olmamız, ağırlıklı olarak Kur'an dolu bir hayatı benimsememiz ama zaman zaman da güzel ilahilerin, kasidelerin, ezgilerin okunduğu ortamlar olabilir. Durumuna göre, ruhuna uygun olarak mesela bizim mehter marşımız, mehter müziğimiz böyle bir müziktir. Savaşta icra edilir. Böylelikle e, askerlerin maneviyatları, moralleri yükselmiş olur ve oradaki tekbir namelerine karışan o ses dalgaları da düşman psikolojisinde ciddi hırpalanmalara sebebiyet verir. Bu yönüyle bir psikolojik savaş aracı olarak da değerlendirilmiştir. Ama aynı şekilde bugün müzik, popüler kültürün, evrensel kültürün, emperyalist kültürün bir tüketim aracı haline gelmiştir. Bundan uzak durmak gerekiyor. Müzik evrensel bir dil ihtiva ediyor. Eğer bu dilin kodlarına hakim değilseniz o sizi esir alır. Dolayısıyla iyi olan, güzel olan, hayır olan müziği icra etmek gerekiyor. Onu teşvik etmek, desteklemek gerekiyor. Böylelikle öbürünü bastırma imkanı söz konusu olabilsin.